Euzubillahimineşşeytanirracim. Ankebut suresi. Ankebut. 29. sure Ankebut suresi. 69 ayettir. Mekke'de nazil olmuştur. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyorum. Ya Allah, Bismillah. Elif, Lam, Mim. İnsanlar sadece iman ettik deyince bırakılıp imtihan edilmeyeceklerini mi sandılar? Andolsun ki Allah. Andolsun ki biz onlardan öncekileri de imtihandan geçirmişizdir. Elbette Allah doğru söyleyenleri de ortaya çıkaracak, yalancıları da mutlaka ortaya çıkaracaktır. Amenna ve sadakna. Yoksa kötülükleri yapanlar bizden kaçabileceklerini mi sandılar? Ne kötü hüküm veriyorlar. Her kim Allah'a kavuşmayı arzu ederse Allah'ın tayin ettiği ecel, o ecel tayin ettiği o vakit elbette gelecektir. O her şeyi işitir ve bilir. Amenna ve sadakna. Cihad eden ancak kendisi için cihad etmiş olur. Şüphesiz Allah alemlerden müstağnidir. Amenna ve sadakna. Evet, evet. Bismillahirrahmanirrahim. İman edip salih amelleri işleyenlere gelince biz elbette onların kötülüklerini örteriz ve onlara yapmış oldukları amellerin daha güzelini veririz. Biz insana ana babasına iyilik yapmasını tavsiye ettik. Eğer onlar seni hakkında bir bilgin olmayan bir şeyi bana ortak koşmak için zorlarlarsa onlara itaat etme. Dönüşünüz ancak banadır. O zaman size yapmış olduklarınızı haber vereceğim. İman edip salih amel işleyenler ise elbette salihler arasına sokarız. Amenna ve sadakna.